Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Socrates projesini inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Socrates projesi blockchain'in Web üç kısmında bir sosyal medya platformu oluşturarak e, SocialFi ve GameFi e, temasını önde tutarak aslında kullanılan bir uygulama arkadaşlar. Google Play üzerinden ulaşabiliyorsunuz. Yine App Store üzerinde de bulunuyor ve web kısmında da projeye ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada interaktif bir şekilde aslında sorulan sorulara cevap verip ya da bir soru oluşturup bunun üzerinden gelirler kazanabilirsiniz arkadaşlar. Uygulama içerisine birazdan bakacağız sizlerle. Öncelikle app kısmına buradan dediğimiz gibi ulaşabiliyorsunuz. Google Play ve App Store üzerinde bulunuyor fakat web kısmından kolayca ulaşabilirsiniz. Bu da benden bir tavsiye olsun. Yine sosyal medyalarına da buradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi yine e, soru cevap kısımları, help kısmı var. Buradan tutorial'larını vesaire inceleyebilirsiniz. Yine gördüğünüz gibi burada S B T e, ve N F T kalemleriyle ilgili bilgiler var. Yine tutorial kısmına baktığımızda Polygon ağında bulunan bir proje zaten. Bunun tutorial'larını dediğim gibi help kısmından detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada started kısmı var yine. E, buradan indirme ve diğer özellikleri vesaire de inceleyebilirsiniz. Sonrasında uygulamaya geldiğimizde arkadaşlar öncelikle tabii ki buradan bir kayıt oluşturmanız gerekiyor. Sonrasında arkadaşlar uygulamaya geldiğimizde tabii ki bir kayıt oluşturmanız lazım. Referans linkimi sizler için aşağıya ekleyeceğim ben. Buradan mailinizle girebilirsiniz. Yine wallet'ınızı yani MetaMask wallet'ınızı bağlayarak da direkt giriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bu şekilde atıyorum Connect Wallet dediğimde gördüğünüz gibi MetaMask wallet'ımızı bağlıyorum ve bu şekilde giriyorum. Sonrasında arkadaşlar burada gördüğünüz gibi zaten home kısmında mesela sorular direkt olarak geldi. Burada mesela Discover kısmına girdiğimizde diğer e, biten soruları vesaire de görebilirsiniz. Mesela burada e, favorin nedir demiş, Tom ya da Jerry. Gördüğünüz gibi burada Tom çoğunlukla seçilmiş arkadaşlar ve price da beş yüz doksan üç puan birikmiş. Bu beş yüz doksan üç puan beş yüz doksan üç dolara tekabül ediyor aslında. Ve burada e, bu cevabı tahmin edenler arasında paylaştırılıyor. Yine burada rankı yüksek olan kişileri görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. N F T alma kısmına bir bakalım arkadaşlar. Sizlerle birlikte profile girdiğimizde N F T alma kısmında bir S B T level bir kalemim var şu anda benim. Bu da e, soruları sormaya ve yine tabii ki soruları cevaplamaya yarıyor. Ek olarak buradan puan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben on dolarlık bir bakiye ekledim buraya. Burada zaten e, bakiyenizi eklemek istediğiniz Rakamı seçiyorsunuz ve direkt olarak MetaMask üzerinden bunu ekliyorsunuz. Ek olarak tabii ki mesela buradan level iki kaleme de geçebiliyorum. Ben on dolarlık bir kalem aldım. Level birde kalem on dolar arkadaşlar. Bunu tabii ki buradan isterseniz upgrade de yapabiliyorsunuz. Bunun tercihi size bağlı. Dediğim gibi kalem kısmını buradan alıyorsunuz. Yine puan kısmını da buradan ulaşıyorsunuz. Wallet'ımıza geldiğimizde arkadaşlar wallet'ımız detaylı bir şekilde yine burada görünüyor. Ek olarak mesela burada e, rank, burada en fazla kazanan kişiler var. Mesela buradaki birinci sıradaki kişi iki bin dört yüz seksen altı puan, yani dolara tekabül eden kısmı kazanmış arkadaşlar. Tekrar wallet kısmına geldiğimizde e, çekim işlemlerini yine buradan yapabiliyoruz. Mesela on puan var bende. Bu on puanı tekrar dolara da çevirebiliyorum arkadaşlar. Satışını da buradan gerçekleştiriyoruz. Yine arkadaşlar leaderboard'u buradan inceleyebilirsiniz. Dediğim gibi Discover kısmında biten soruları vesaire görebiliyorsunuz. Ek olarak aktif soruları da görebilirsiniz arkadaşlar. Mesela burada bir soru sormuşlar. Mesela burada bir soru sormuşlar. Yani uzaylılar sizce gerçek mi yoksa bir hikaye mi? Yani ben yani ben insan dışı varlıklara inandığım için pakete diyebilirsiniz tabii ki siz. E buradan cevap yazabiliyorsunuz. Tabii ki buradan oy verme işlemini de sıfır nokta on altı puanla yapıyorsunuz arkadaşlar. Buradan mesela bir oy verme işlemi gerçekleştirdik. Gördüğünüz gibi sıfır nokta on altı puanla bu işlemi gerçekleştirdik. Burada yine tabii ki prize pool verdiğimiz oy verme işlemine göre artıyor arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Dilerseniz burada bir soru da oluşturalım. Mesela ne sorabiliriz? Yani, e, görsel olmadan da bir soru sorabiliriz aslında. Ya da bir görsel ekleyerek de soru oluşturabiliriz. E, question kısmına gelelim. Mesela Fenerbahçe. Channel kısmında yine spor kısmını ekleyelim arkadaşlar. Evet, e, bir günlük bir işlem. Buradan tabii ki işlem gününü de arttırabiliyorsunuz. Bir günlük bir işlem oluşturalım. Bu, yine arkadaşlar buradan tabii ki puan da ekleyebilirsiniz. Mesela, e, bir puan ekleyelim biz buradan. Puan enjekte etmesek de oluyormuş arkadaşlar. Ee, burada favori takımınız hangisi diye bir soru soralım. Yine Fenerbahçe ve Galatasaray şıkları yer alıyor burada. Yine oluşturalım arkadaşlar. Oluşturmak için de gördüğünüz gibi sıfır nokta on altı puan istiyor bizden. Evet, şu anda oluşturduk mesela arkadaşlar sorumuzu. E, profilimize geldiğimizde oluşturduğumuz soruyu görebiliyoruz. Yine cevapladığımız soruyu da buradan görebiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde aslında e, soru oluşturup bu sorular üzerinden katılıma göre güzel gelirler elde edebiliyorsunuz. Tabii ki yine cevap verdiğiniz kısımlarda da e, bu cevaplarınıza göre sıfır nokta on altının iki katı ya da üç katı gelirler kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada yine gördüğünüz gibi popüler, e, trend cevaplar vesaire de bulunuyor. Şu anda bakalım sorumuzu oluşturduk. Şuraya da bir logomuzu ekleyelim arkadaşlar sizlerle birlikte. Buradan profil resminizi de düzenleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi profil resmimizi de düzenledik. Dediğim gibi leaderboard'dan zaten çok güzel gelirler elde ediliyor şu anda. Buradan birçok soru soruyorlar. Bu, bu sorulara katılabilirsiniz. Yani prize pool E, konusunda, katılım konusunda herhangi bir sıkıntı yok. Fakat dediğim gibi katılmak için buradan puan almanız gerekiyor arkadaşlar ve minimum on dolarlık alabiliyorsunuz. Tabii ki bir de soru sormak için assetinizde N F T bulunması lazım. Bu N F T'yi de zaten göstermiştik nereden alacağınızı. E, on dolara alabiliyorsunuz. Tabii ki level iki N F T normalde yüz dolar arkadaşlar. Şu anda bakalım prize pool'umuzu başlattık. Nasıl bir cevap gelecek, nasıl bir reaksiyon gelecek, bunu hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Yani genel manada sizler için aktarabileceğim detaylar bu şekilde arkadaşlar. Referans linkimi de sizler için aşağıya ekleyeceğim. Projeye bu şekilde katılabilirsiniz. E tabii ki yatırımlı bir proje ama uygun yatırımla girebiliyorsunuz. Yani on dolarla girip aslında buradaki sadece sorulara cevap verip, e, sıfır on altı sıfır on altı şeklinde gelirlerinizi kartlayabiliyorsunuz. Tabii ki eğer soru sormak istiyorsanız bir N F T almanız gerekiyor. Bu N F T ile de sorularınızı sorabilirsiniz ve aldığınız etkileşime göre buradan kazançlar elde edebilirsiniz arkadaşlar. Yine tabii ki proje ile alakalı güncellemeler gelmeye devam edecek. O yüzden Twitter'ımızı, Telegram'ımızı ve Discord'umuzu takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlere daha detaylı bilgilerle geleceğiz. Tabii yine de her videoda olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere belirtelim. Bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.